Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 1 Mart haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Kova burcuyla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Kova olan arkadaşlarım bakalım bu yeni ayda, yeni haftada sizleri neler bekliyor. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, yıldızname, ebced hesabı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı almak isterseniz de sevgili arkadaşlar 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım bu hafta sizlerin gündeminde neler olacakmış, birlikte bir görelim. Arkadaşlar şimdi burada birçok konu içeriği var ve ben hepsini anlatacağım ve sizler sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Şimdi öncelikle şunu söyleyeceğim ki bir ilişkinin bitişi var burada, bir kadının gidişi. Tamamıyla ne olursa olsun, ne kadar üzgün olursa olsun kendini gitmek zorunda hisseden bir kadın var burada. Tabii ki geride bıraktığı insan da üzülüyor, hayatındaki insan da üzülüyor ama kadın bunun böyle olması gerektiğine inanıyor. Bu bazılarınız için. Bazılarınız için de bir çocuk gündemi olacak sevgili arkadaşlar. Bir çocuk sevinci, bir çocuk mutluluğu ya da hayatınıza güneşin doğduğunu hissedeceğiniz bir gündem olacak. Bu adaletin yerini bulduğunu gösterecek size. Evet, çok çektim, çok savaştım, çok üzüldüm. Çok yük aldım üstüme. Kimse beni belki anlamadı, kimse beni bilmedi ama kazandım. Ama adalet yerini buldu ve ben işte şu anda mutluluğumu yaşıyorum. Ya ilişkimi bir adım üste taşıyorum ya da ben bir mutluluk yaşıyorum diyeceğiniz bir hafta olacak. Şu gitme durumunda ise sevgili arkadaşlar bir yıkım yaşayan, bir yıkım döneminin içerisinde olan insanlar için, arkadaşlar için geçerli bu. Bazılarınızda da yorgunluk var ve gerçekten adalet kapısıyla ilgili işleriniz, işlemleriniz olabilir. Atacağınız imzalara dikkat etmeniz gerekir. Bir üzüntüye sebep olmamak adına. Bir borç, bir kredi, bir durum, bir gündeminiz var ise lütfen bunlarda da çok dikkatli olun sevgili arkadaşlar. Gerekirse fikir alın, gerekirse danışmanlık alın ama asla ve asla okumadığınız, dikkatinizden kaçan hiçbir şeye imza atmayın. Bazılarınız için de önerim bu olacak. Çünkü hayatı zaten savaşarak yaşıyorum. Maddiyatta da maneviyatta da zorlanıyorum ve kimseye bazen kendimi anlatıp ispatlayamıyorum. Oluruna bırakıyorum, adalete sığınıyorum, Allah'a sığınıyorum diyenleriniz de olacak bu hafta. Peki bakalım sizler böyleyken aklınızdaki kişinin gündeminde neler neler olacakmış, bir de onu görelim.
Arkadaşlar aklınızdaki kişide de şöyle söyleyeceğim ben. Hani şurada bir durum var dedik. Kadın gidiyor ve ilişki bitiyor. İşte bu durumda olanların aklındaki kişi şöyle bir uzaktan izlemeyi düşünüyor. İzleyeceğim, sabredeceğim, belki çok acı çekeceğim, belki uykusuz geceler geçireceğim ama dur demeyeceğim, kal demeyeceğim. Çekeceğim bütün acıya rağmen oluruna bırakacağım. Çünkü direniyorsun. Çünkü benden bir şeyler istiyorsun. Çünkü benden yapamayacağım şeyler istiyorsun. İşte bu yüzden kalman için sana ısrar etmeyeceğim. İstersen gidersin, istersen buradayım kalırsın dediği bir durum söz konusu görünüyor. Onun haricinde, o durumun haricinde sevgili arkadaşlar, aklınızdaki kişide araba gündemi var. Bir araba alımı, satımı, değişimi, tamiri, böyle bir araba gündemi olacak. Araba gündemini güne getirecek. Ve en önemlisi sizlere şunu da söyleyeceğim. Tabii ki birçoğunuzun aklındaki kişide araba kullanma vardır. Özellikle de onlara söyleyeceğim ki irtibatta iseniz bir şekilde söyleyin. Lütfen bu hafta yolculuklarına çok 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 dikkat etsin. Bu uyarıyı da verdikten sonra ve şunu da söyleyeceğim sevgili arkadaşlar. Şu mutluluk yaşayacaksınız dedim ya, hani bir mutluluk, bir sevinç yaşayacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişiden bir eylem göreceksiniz. Bir sürpriz, bir eylem, bir teklif, tekrar bir araya gelme, tekrar bir ilişkide güzellik yaşamaya dair bir eylem göreceksiniz diyebilirim sizlere. Peki böyle genel olarak bir de enerjilere bakalım neler var. Arkadaşlar sizlerde sabır enerjisi yüksek olacak. Sabır enerjinizi gündemde tutacaksınız. Aynı zamanda ailenizle mutlu olmaya yöneleceksiniz. Bir aile mutluluğu yaşayacaksınız. Ya da mutlu aile olmak adına adım atacaksınız. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman o birilerinden fikir alacak. Belki fikir, belki konuşma, belki bir dayanışma yaşayacak enerjide. Çünkü fikir alma ihtiyacı duyacak. Belki de danışmanlık alacak. Ve bir topluluk ortamına girecek, bir kutlamaya, bir davete, bir topluluk ortamına katılacak olarak görünüyor. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizlere ne önerecek? Arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Çok tutku dolu olanlarınız için kartın uyarısı tutkularına, duygularına biraz hakim olman gerekiyor diyor.
Gerçekçi olmanız gerekiyormuş ve bir imparator gücünde olduğunuzu fark etmeniz, bu dönüşümü yaşamanız, tutku duygularınıza özellikle bu hafta yenilmemeniz gerekiyormuş sevgili arkadaşlar. Tabii ki burada yine parantez açacağım ben. Hani her bir kartın, her bir cümlenin mesajı bir kişiye olabilir. Lütfen uyan kısımları alın. Hani demeyin ki bende böyle bir durum yok demeyin. Emin olun ki bu videoyu dinleyenlerde bu mesaja da ihtiyacı olan var ki bu kart buraya bu şekilde dizilmiştir sevgili arkadaşlar. Bunun da açıklamasını yaptıktan sonra melek mesajlarıma geçiyorum. Bu hafta melek mesajları ve aşk kartıyla açılımımı tamamlayacağım. Eril dişil güncel enerjiler içinde Mavi Umut Tarot Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Hemen aşk kartımdan da destemi alayım. Ve mavi destem Kova burcu için der ki en kötüsünü bekleme. Kendi kendini dolduruşa getirme. Uykusuz geceler geçirme. Ne güzel söyledi değil mi mesaj? Ve melek mesajımız der ki yoğun çalışma ve ciddi çabaların sana güvenlik duygusu, memnuniyet ve finansal güvence kazandırdı. Biraz ara vermeyi ve yarattığın fevkalade yaşamın keyfini sürmeyi hak ediyorsun. Düğün, nişan, yeni bir ev, satın alma veya doğum gibi sebeplerle kutlamalar yapma zamanı olabilirmiş. Ve aşk kartınız der ki geçmişi geçmişte bırak. İlişkinin enerjisi bitmiş olabilir. Ayrılık ve bu bitiş hayrına olacak. İçini ferah tut. O seni gerçek ruh ikizinle buluşturmak için gitti. Herkes kendi yoluna hayırlarla. Geçmişi sevgiyle serbest bırak ve yeniye yer aç. Tabii ki bunu da kendisine uyanlar alacak sevgili arkadaşlarım. Aldım kabul ettim. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.